Sun's out, can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die. Bullet black, want it, talking shit, fuck the drama. Bullet black, want it, talking shit, fuck the drama.
Sevgili kardeşlerim, söz verdiğimiz gibi on sekiz sıfır sıfırda yayındayız. Bismillahirrahmanirrahim. Hepiniz kaliteye hoş geldiniz.
Sağ olsun Jeff Bezos yanaklarımı ayırıp içeri tükürdüğü için.
Senin belanı sikeyim chat. Abi geçebilirdin ama sen bilirsin diyor. Geçilmiyormuş lan işte. Hani geçebiliyorduk lan sikik. Sen kötüsün abi lan. Sik.
Hey, küfür yok. Bu ne küfür ya?
Yarrağın oğlu vereceksin lan.
Hey! Pis herif. Oğlum aşağıda ne oluyor?
Sen devamında mı atacağım?
Nasıl bir reklam var aşağıda amına koyayım ya? Reklam mı aldın lan? Ne yaptın store'dan? Arkadaşlar bu arada ne yaptın da ucuza bardak neyim satsam alır mısınız? beş on lira la.
Alo. Alo, Gürcan Pide mi? Ya alo. La kimse açmıyor amına koyayım, bu nasıl?
Alo Gürcan Pide buyurun.
E, e, kuşbaş var.
Gürcan Pide biziz beyefendi, siz kimsiniz?
Ya siz ne ne müşteriyiz. Kuşbaş var.
E, kuşbaş var. E, ne kadar lazım kardeş?
E, baş, baş. E, ne kadar oğlum? Ha, Ö- Ömer Seyfettin. Tamam. E, buraya şakam yok. Bunu çok düşünmedim böyle bir soru soracağını.
Alo sikici mi?
Ya hala sikicidir.
Kaptan anime battle zamana koyayım. Sal bana vurayım, sal bana. Senin ananı sikeyim oyun. Vallahi içimde kaldı ya.
Bu arada e, post iyiydi de biri amına kodumun herifi seni. Biri amına kodumun herifi seni. Bununla benim alakam ne lan? Bak burada ne diyor? Toqtir ile alakasız her gönderi post silinecektir. Testikile.
Bir şeyler oluyor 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 bir şeyler. Arkada da dar ağacı var. <clears throat> Adam dar ağacında bir şeyler oluyor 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 oluyor. Adamı böyle tutup tak diye asıyorlar. Adam böyle birazcık boğuluyor orada. Sonra geri indiriyorlar.
First time.
Ne oluyor lan, ölüyor mu? Şu an yayına geç geliyor, öldüyse haber verin.
Dur daha yeni başlıyoruz. Bak diğerine ne yapacağım şimdi. Ama mikrofonu kapatmam lazım.
Hmm.
Come here, baby. Let me teach you something.
Hangi top kardeşim? At siki topu. At finke. Nerede ki?
Evet arkadaşlar, başlıyor muyuz?
Evet aşkım. Devam. Nereye gitti o? Oğlum nereye? Allah aşkına. Evet buradan devam edecek işte. Tamam, onu yapıyorum ben de. Ay ne kadar çok. Esiyor beyler. Esmeye başladık. Lan hayır! Ha! Hırslı bir birey olmasaydım asla uğraşmazdım bununla. Ama oyunlar konusunda hırslıyım. Hayatımda bak hiçbir konuda hırslı değilim.
Siktir la.
Ama oyunlar... Puh, amına koydum onu. Lan in! Lan in!
Çok iyi, çok iyi. İşte bu!
Baksana böyle bir bakış açısı var mı abi? Nasıl neyi göreyim ben orada? Şu sana koyacağım şimdi monitöre.
Harika bir oyun. Mükemmel.
Helalinden.
Orospu çocuğu.
Sen yavşak bir oyunsun ya. Sen çok kötü bir oyunsun ya. Yapmayacağım. Vallahi yapmayacağım ya. Vallahi yapmayacağım. Oyunlar konusunda hırslıyım. Hayatımda bak hiçbir konuda hırslı değilim. Bekle, beni hasta etme. Şimdi gidiyoruz. Yavaş yavaş. Yavaş. Senin kaç para veriyor bu?
Orospu çocuğu.
Bu görev kaç para veriyor? Ne olur söyleyin bana. Allah aşkına söyle. Aş inanılmaz derecede sinirlerim bozuldu şu an. Kaç para veriyor? Değecek mi? dört yüz K mı? Tamam değer. Okey tamam. Oradan aşağı ineceğiz. Devam. Sakinim. Son derece sakin. Son derece. Abi sakin olmakmış yani. Bu işin çözümü sakin olmakmış. Allah aşkına kaç para bu? Bak saçımın telleri kalktı.
Bruh, look at this dude.
Kodumun şişkosu seni. Kabak suratlı piç kurusu. Evet abi, evet, evet, evet aşkım. Evet, evet aşkım. Yanlış delik. Devam aşkım. Aşkım estir bana doğru. Yapışalım götten.
Intact while sun alters shadows of rose and iris in the lit garden and kindles a day's end blaze, colored to dull the pigment of the azaleas, yet burnt out quick as they.